Episteme tasnifini size şöyle yapayım. Bu tabi gramata diye biliniyor. Çünkü çizgi, şema yani. Şimdi grafik şemayı şöyle çiziyor. Diyor ki önce bir dikey bir de yatay çizgi çiz diyor. Sonra yatay çizgiyi çizerken diyor o çizdiğin çizgiyi diyor eşit olmayan aniso, eşit olmayan şekilde böl diyor. Şimdi bunu eşit olmayan şekilde nasıl bölersin? Tam ortasına gelmeyecek şekilde. Çizgiyi şuraya mı koyarsın, şuraya mı koyarsın? Bu çok önemli. Niye? Çünkü hangisine koyacağına göre o bölme daha fazla olacak değil mi? Alt ve üst bölme. Alttaki bölme niye daha az olmak zorunda ve yukarıdaki daha fazla olmak zorunda? Çünkü burada yukarıya doğru bir gidiş var. Neye yöne? Hakikate doğru. Peki bunu bize nasıl anlatıyor? Safeya, asafeya diyerek. Yani yukarıya doğru netleşiyor, asafeya aşağıya doğru bulanıklaşıyor. O zaman sen bunu bölerken hangi bölmeyi daha az tutman lazım? Asafeya değil mi? Dolayısıyla saf olmayanı. Saf olmayandan saf olana doğru gidiyor. Fakat dikkat edin, doksa dahil aslında bunun bir parçası. Şimdi buralardan hareket ediyor biraz Neoplatonculuk. Yani asafeya safeya dediği için bunları böyle şeyler gibi görüyor, katmanlar gibi görüyor. Sudur diyor, hop buradan buraya cumburlop indir diyor. Olmaz çünkü arada meon var. Meon burası olduğu için buraya inemezsin, bağlayamazsın burayı. Bütün o temel sorundur. Hem Orta Çağ'daki ilahiyat meselesi sorunu hani Tanrı alem ilişkileri. Hani Tanrı alemi yarattı, tamam. Yani burada bir sorun yok. Alemde bir varlık olarak herhalde Tanrı'nın seviyesinde değil ama eseridir. Peki aralarında bu da sebep sonuç ilişkileri. Peki aralarındaki ilişki ne? Çünkü bu ilişki neyse bizi de mesela değil mi mükellefiyet olarak ilgilendirecek yani. Nasıl bir şey yani? İşte çözülemez sorunlar. Mesela Leibniz gibi. Monad dersin. O içinde çok iyi kurdun. Buraya getiriyorsun, tık gelmiyor. Buradan hareket ediyorsun, yukarıya çıkmıyor. Bu sefer de orayı İngiliz ampirisizmi gibi neye bağlıyor? İşte association'a falan bağlıyorsun. Yani burada edindiğim algının kendisini bir araya getirip kümeler yapıyorum. Onlar idea oluyor falan. Olacak iş değil. Ya da rasyonalistler gibi akıldan hareket ediyorlar. Bu sefer de algıyı açıklamaya çalışıyorlar. Kant ne diyor? Diyor ki ikisi de olmaz diyor. Çünkü diyor ne görü ne kavram birbirlerinin sebebi değil diyor. Yani dolayısıyla ne rasyonalizm ne ampirizm bu problemi çözemez. Değil mi? Bilginin kaynağı ve koşulları problemi. Şimdi dolayısıyla da çizgiyi nereye koyduk? Ortaya koyamayacağız, buraya koyduk. Sonra diyor ki alttakini de üsttekini de aynı şekilde eşit olmayan şekilde böl. Şimdi ben buraya koydum. Burayı da tam ortasından değil biraz daha altından alıyorum. Sonra burayı aldığım şekilde burayı daha fazla tutarak şurayı da daha fazla tutuyorum. Değil mi? Yani aynı oranı koruyorum, dikkat edin. Analogon çünkü. Yani bu dolayısıyla şematik grafik reprezentasyon, temsil o logosu takip ediyor ilginç bir şekilde. Ne olarak takip ediyor? Rasyo olarak, oran olarak.
Dolayısıyla da iki bölmeyi alt iki bölmeye bölerek kaç bölme etmiş oldu? 4 bölme. Fakat 4 bölmenin ikisiyle ikisi büyük bölme olarak ayrıldı. Şurada iki bölme, şurada iki bölme var. Ama aslında bunlar iki ana bölme. Çünkü ilk bölme büyük bölme. Sonrakiler küçük. Peki iki bölmeyi ne şekilde ayırıyor? Alttaki de horaton olarak ayırıyor. Üsttekini noeton olarak ayırıyor. Horaton ne demek? Görünen alem demek. Noeton ne demek? Alttakine nazarla söyleyelim. Görünmeyen alem. Görünmeyen alem ne demek? Noesis itibariyle görülen alem demek. Peki noesis ne? Nos yetisi. Nos yetisi ne? Senin doksada olması gerektiği gibi çalışmayan yetin. Latan kalıyor. Yani bir potansiyel olarak kalıyor ama aktive olmuyor. Kıyaslamalar yoluyla düşüncenin kendisiyle bir takım soruları ve çelişkileri fark ederek senin aslında bir çeşit filozofiye yönelmeni sağlayacak böyle asgari düşünce ilişkisini kurmanı sağlıyor Doksa'da noesis. Bizim düşünme dediğimiz şey. Ama kendisi Platon'a göre eğer filozofya faaliyet olarak bir kişide mümkün olduğu takdirde o kişide zaten mevcut olan nos yetisi göz gibi açılıyor ve görmeye başlıyor. Neyi? Noeton'u. Noeton dediğine nesnesi noesis'in idea dediğimiz şey. Yani mahiyet. Yani varlığın veçesi. Şimdi alt taraftaki iki bölmeyi iki faaliyetle tanımlıyor. Horaton'da, görünen evrende. Eikazya en alttaki, üstteki de pistis. Eikazya şu demek. Şunu bir nesne olarak alın. Şunun etrafına baktığım zaman böyle bir sürü ışık oyunları görüyorum ben. Buna bağlı, yani nesneye bağlı olarak ortaya çıkan her türlü etki aslında nesnenin kendisinden kaynaklanacak şekilde. Fakat ben bunu belli belirsiz şekilde nesneyle ilişkisini kavrayabiliyorum. Bizatihi nesnenin kendisini kavrayamıyorum eikazya ilişkisinde. Dolayısıyla buna eikazya faaliyeti deniyor. Yani görüntü düzeyinde dünyayı kavruyorum. Bakın eikazya faaliyeti itibariyle. Hani bu postmodern söylemler içerisinde filan ifade edilir ya. Baudrillard filana atfen söylenen o da simülasyon, simülakr. Aslında gerçek ve görüntü diye bir ayrım yoktur. Çünkü zaten her şey görüntüdür filan falan. Hala Horaton'dayız ama Eikazya'nın üstü. Onun adına da pistis diyor. Pistis itikat. Yani bir şeye inanma. Yani İngilizce zorlarsan bunu belief dersin. Dolayısıyla biz buna itikat diyelim. Ama nasıl bir itikat biliyor musun? İtimaden. İtimaden itikat şu. Ya şimdi burada bir masa var mı? Var. Ben şimdi dışarı çıktım. Ben dışarı çıktığımda bu masa yok mu yani? Ortadan mı kalkıyor? Yok. Duruyor. Dolayısıyla da ben bu masanın varlığına inanıyor muyum? İnanıyorum. Pistis bu. Platon diyor ki bu ve benzeri sebeplerle diyor görünen nesneleri varlığın kendisi zannederiz diyor. Varlık yerine koyarız diyor. Görünen nesneler varlık değildir oysa. Onlar Varlıktan pay alan, varlığa iştirak eden ama bizatihi varlık olarak nitelendirilmeleri mümkün olmayan şeylerdir. İşte o şeyleri biz duyularımız yoluyla tecrübe ederiz. Ama bu duyularımızla tecrübe ettiğimiz bu şeylerin kendisi bizi asla hakikate sevk etmez. Hakikate bizi neyin sevk ettiğini görmemiz için ana bölmenin üst tarafına bakmamız lazım. Alt tarafı geride bırakıyoruz. Horaton. Üst tarafta iki bölme var. Tıpkı alt taraftaki gibi. Alttaki bölme Dianoia, yani Dianoesis. Bakın faaliyetleri söylüyorum. Eikazia, Pistis, sonra hop Horaton'u açtık. Görünmeyen değil şimdi Dianoia. Dianoesis ne faaliyeti bu? Bu esasen tabii ki akıl yürütme, muhakeme faaliyeti arkadaşlar. Bu muhakeme faaliyetiyle biz zaten aşağıda eikazyayı yapıyoruz ya da pistisi yapıyoruz. Yani bizim Dianoia'da neyi bilgi nesnesi olarak aldığımız bizim bilgimizi tanımlıyor. Eğer biz muhakeme faaliyeti itibariyle aistesis, aisteton'u tutuyorsak, yani duyusal tecrübemizde duyu nesnesini tutuyor isek, o zaman bilgi olarak biz duyu nesnesini kendisine alıyoruz demektir. Bu ne faaliyeti oluyor? Pistis faaliyeti oluyor. Dolayısıyla da pistis faaliyeti ve eikazya'dan söz ederken burada muhakeme devrede. Dolayısıyla muhakeme en alt tarafta eikazya, onun üstünde pistis olarak gerçekleşen şey aslında. Ama Dianoia'nın kendisi gerçek anlamıyla, hakikate uygun biçimiyle ancak işte Noeton'da nesnesi Noesis tarafından tutulduğu zaman, o zaman Aistesis'te Aisteton gibi değil de Noesis'te Noeton'u tutarak, yani ideayı temaşa ederek, seyrederek doğrudan doğruya aslında onu tefrik ediyor. Dianoia'dan söz ediyorum. Bunu nasıl anlayabiliriz? Noesis ve Dianoesis aslında bu ikisi de yeti olarak tıpkı bir paranın iki yüzü gibi yazı tura. Biriyle yakalıyorsun, diğeriyle de çevirip bakıyorsun. Dolayısıyla da bu çevirme esnasında bir tür kat ediyorsun. Kat etme veçelerini cihetleri bakımından tanıma demek. Tefrik etme, ayırt etme yani. Ama senin bunun için Dianoia'nın ne yapması lazım? Phaedrus da söylediği gibi kanatlanması gerekiyor. Dianoia nasıl kanatlanacak da ben Noesis'i tutacağım? Bütün mesele bu. Şimdi işte Bize Politeia'da episteme tasnifinde işaret ettiği bir sözcük var. O sözcüğü anlayamazsak bu tasnif bildiğin dümdüz tasnif olur. Şimdiye kadar yapıldığı gibi. O sözcük nasıl bir sözcük biliyor musunuz? Bütün bu episteme tasnifinin anahtarını veren sözcük. O anahtar anupoteton. Anupoteton ne demek? Hipotesisin değillenmesi demek. Hipotesis ne demek? Senin zemin aldığın şey demek. Zemin aldığın şey ne demek? Az önce söylediğim, sen neyi nesne, bilgi nesnesi kabul ediyorsun. Bilgi nesnesi aldığın şey senin zeminin oluyor. Eğer aistesisse, duyu nesnesi ise aisteton oluyor. Dolayısıyla da sen faaliyetini bilgi olarak ancak doksaya tabi yapabilirsin. Eğer nesnen noeton olursa idea olur, o zaman sen neye tabi olarak bilgi sahibi olursun? Aletheia, yani hakikate tabi. Şimdi sorun neydi? Ya iyi de dianoia'mız, yani bu aistetonu, duyu nesnesini tutmaktan, bunu tefrikinden nasıl kurtaracağız da? Efendim kanatlandıracağız Phaidros'taki gibi kanatları çıkacak. Aynen söyle diyor. Dianoia'sı kanatlanır diyor filozofun. Nasıl kanatlanacak? Şöyle kanatlanacak. Anupoteton sayesinde. Yani Aistetonu, duyu nesnesini kendisine zemin olarak sıçrama tahtası anlamında kullanacak. Bilgi nesnesi olarak kullanmayacak. Yani bilgi zemini olarak kullanmayacak. <laughs> Yani duyu nesnesiyle iş görmekten vazgeçecek. Şimdi bu kısmın zorluğu şurada arkadaşlar. Bu hipotesis kavramında. Hipotesin ne olduğunu biz bugün nasıl onu kullanıyoruz? Hipotez olarak kullanıyoruz değil mi bilimde? Bakın bu da ilginç. Çünkü tam da Sokrates orada bilimleri sorguluyor. Diyor ki bazı bilimlerin sorunu şu diyor. Hatta çoğunun sorunu şu diyor. Hipotezlerini sorgulamıyorlar diyor. Yani bu ne demek? Matematikçi matematik yapıyor. Neyi sorgulamıyor hiç? Matematiğin zeminini. Matematiğin zemini ne? Sayı, değil mi? Matematik nesneleri yani. İşte geometrik figürler, değil mi? Üçgeni, beşgeni filan. Bugün bizim ne diye bildiğimiz şey bu? Matematik felsefesi. Dolayısıyla matematikçi matematiği sorgulayarak matematik yapmıyor ki. Sokrates'e göre bütün bilimler kendi zeminlerini sorgulamalılar ki hakikate ulaşsınlar. Şimdi kendi zeminini sorgulamanın mecazi ifadesi bu sıçrama arkadaşlar. Bunu bıraktığın anda Dianoian kanatlanacak. Dolayısıyla da Noesis'in içinde latent olarak uyuyan, bu öyle demek, latent uyuyor. Uyur bir şekilde uyanacak ve uyandığı anda, o gözünü açtığı anda zaten gördüğü şey ancak ne olabilir? Hakikat itibariyle varlığın veçesi olan idea eidos olacak. Bunu yakaladığın anda da Dianoian da bunu tefrik ederek bilgi sahibi olacaksın. Ve bu hakikatin bilgisi olacak diyor. Budur.